Ucu dokundu, ucu dokundu. Ucu dokundu, devamı gelsin. Ucu dokunduysa artık onun dönüşü yok demektir. Ucu dokundu, ucu dokundu. Selamun aleyküm. <laughs> Ucu dokundu. <laughs> Ucu dokundu, çok teşekkür ederim. Ucu dokundu yazın, kalp koyun. Eğer ucu dokunduysa emin olun ki diğer her şeyde dokunmuştur arkadaşlar. Eğer birine birinin ucu dokunduysa diğer kalan kısımlarda mutlaka dokunmuştur arkadaşlar. Yüzük ne lan, yüzük ne yüzüğü? Tesadüf abi hoş geldin. Ne yüzüğü lan? Yüzük ne? Yüzüklerin Efendisi mi? Mekanın sahibi biziz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Yeni bir hafta. Pazartesi günü. Yalçın Kaan hoş geldin. Ucu dokunduyla başladık. Ee, gözümüz üstünde. Nasıl yani? Yüzük, çiçek. Bunlar bizi bozar. Ne işimiz var lan böyle şeylerle? Ee, tımarhanede yeni bir haftaya hoş geldiniz. <laughs> <laughs>
Three oh one eight.
I'm from the hood to the Brooklyn, let the ecstasy. When niggas swing that corner when the ecstasy. Got a dirty flamethrower right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me.
Of of ne güzel TikTok be. Bilgisayar oyunu gibi hissediyorum kendimi. Bilgisayar oyunu gibi. Bir şeyin içinde gibi hissediyorum kendimi. Hani böyle hediye atarsın zıplar. Senden vazgeçmem. Hoş geldin. Bir şey yaparsın hoplar, bir şey yaparsın zıplar ya, onun gibi hissediyorum. Saç uzadı artık ama. Hatta bu yanlar hafif kabardı bile. Normalde hep önden kabarırdım, yandan kabardım ilk defa. Biraz da yanlarım kabardı ilk defa uzun süre sonra. Bilmiyorum, iyi hissediyorum ben saçlarımı. Ne diyorsunuz? Uzamadı mı? Ben güzel hissediyorum saçlarımı. Vallahi. Hoşuma gidiyor yani. Bir tatlı gözüküyor gibi geliyor. Bana öyle geliyor hiç olmazsa. Bana öyle geliyor. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Nasıl geliyor? Hayır. Fena değil. Ya biraz yanlar kabardı sadece. Buraları birazcık evet nasıl yapacağım bilmiyorum. Buraları kestirip buraları sıfır yapıp acaba buradan bıraksam. Buraları sıfır yapıp. O nasıl olur? Buraları itip böyle. Öyle bir şey mi yapsam? Ama çok suç örgütü üyesi gibi olabilirim. Işık abicim hoş geldiniz. Dün nasıl ettiniz öyle ya Işık Eren. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim tekrardan. Dün biliyorsunuz Işık Eren bütün TikTok'u altına aldı. İnşallah bu gece de bütün TikTok'u altına alır. Çok mutlu olurum. Ben de bundan dolayı. Ee, hazırsanız başlayalım. Yanları sıfır yapayım diyorum. Ben de aynı. Yanları sıfır. Üstler hafif sarı. Mef gibi, Icardi gibi. Burası sarı, şurası. Burası sarı, burası siyah, burası sıfır. Bir de böyle az bir şey bıyık. Bence çok iyi olabilir. Bunu düşünelim. Evet.
Coming through in a big blue S U V. What a nigga be fucking enemy. Shooting kites to my niggas in the penitentiary. Rock me, rock me, nigga that can't stop me. Whole club triple X T from the swap me. Big gypsy, risky yo
Arkadaşlar balık alabilir miyim? Balık alabilir miyim?
me. Like Jay Quana, stacked with no tipsy. They just wanna match me, but they can't catch me. Claiming that swing, nigga, what's my name?
Deneyerek mi başlıyorum? Tamam, Aydas'la başlıyorum. Aydas'ı deneyeceğim şu an.
Onur, surname benim.
Şansıma... Ses yok Aydas. Bir dakika, bir saniye.
Niye? Deyip no way.
Ulan doğum gününe mi denk geldik?
<laughs> Hayır.
Allah kahretsin. Bir dakika, bir saniye.
Hayır hayır o doğum günü değil. <laughs> Ay şaka mı bu? Guys, هو فكرك ميلادي Name. Welcome.
İstek atan elimi sıçıyor. İstek atan elime sıçıyor. Seni keserim lan, keserim. İşini doğru yap. Seni keserim lan. Doğum günün mü Aydas?
Hayır, on yedi milyon oldum. Onun hafif böyle yalandan şakalaşıyordum insanlar.
Oha oha, sen Sivas mısın lan? Sivas mısın sen on yedi milyon oldun?
Evet oldum.
Gerçekten mi?
Hmm.
on yedi milyon mu oldun?
Evet Onur.
Allah Allah. Arkadaşlar Aydas Real Madrid'de mi oynuyordu? Ben mi bilmiyordum ya? Bu nasıl on yedi milyon lan?
Onur gerçekten niye öyle diyorsun? Sanki bilmiyormuşsun gibi. Kimsesiz baba.
Gerçek on yedi milyon olamaz.
Hoş geldin.
Gerçek on yedi milyon olamaz. Ulan millet şurada ben iki milyonu kutlayacağım. Kız on yedi milyonu kutluyor ya.
Onur.
Dolar gibi anasını satayım.
Onur, Onur çay verersen videosunu dün attım. otuz sekiz milyon izlendi Instagram'da.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Yemin ederim. Daha dün öylesine attım yani. Bu da yedekte kalsın diye.
Şimdi ben seni, ben seni bir milyon Instagram'ımla, bir nokta dokuz milyon TikTok'umla paramparça edeceğim. Hazır mısın?
Go go go!
Hazır mısın? Tek P K, tek P K. Hazır mısın? Seni paramparça edeceğim Aydas.
Okay guys, جولة واحدة. جولة واحدة يلا let's go one game.
on yedi milyon kişi görüyor musunuz arkadaşlar? on yedi milyon. Ulan ben otuz üç yaşına geldim. Hayatımda on yedi milyon insan görmedim. on yedi milyon karı görmedim hayatımda yani. Böyle bir şey rakam olamaz ya. on yedi milyon gerçek mi sizce lan? Gerçek mi? Tıklayın bir görsünler, gücümüzü görsünler. Gücümüzü görsünler. İstanbul E S C hediye atıyor bak karşıya. Bak on yedi milyon kişi kızı takip etmiş. O İstanbul E S C benim ismimle oraya hediye atıyor. Görüyorsunuz değil mi? Dilber Hanım sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun Dilber Hanım. Güvenlik tekrardan geldi arkadaşlar. Evet. Tıklayalım. Aydas. Aydas.
Ne var? Ne var?
Nasıl bu kadar on yedi milyon oldun?
Onur sen biliyorsun ben zaten her gün videolarım bütün dillere hitap ediyor.
Tamam patlat.
İki senedir, iki senedir.
Evet maşallah. Çok güzel. Ben de buradan açayım bir şey hemen. Bir saniye. Açayım hemen buradan bir şey. on yedi milyon da zılgıtla kutluyor, görüyor musun? Evet arkadaşlar hep beraber kutlayalım. İyi ki varsın Aydas. İyi ki on yedi milyon oldun.
Tabii ki. Kim on yedi milyon yani şunun şurasında.
Tesadüf!
Bir dilek tut gerçek olsun. Ayhan. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Tesadüf! Buradan Aydas'ını bulacağım lan iki saat. Ayhan açabilirim anca. Tesadüf abi hoş geldin. İki kat abi. on yedi milyon da olsalar, yüz milyon da olsalar, yavaş telefon düşecek. iki yüz milyon da olsalar, üç yüz milyon da olsalar, Onur Sermik ailesi var burada şu anda. Onur Sermik ailesi var şu anda burada. Neyiniz varsa, neyiniz varsa. Arkadaşlar iki katı. İyi ki doğdun Ayhan açabildim. Ayhan Aydas yoktu. Karşı tarafa İstanbul E S C atıyor. Görüyorum. Evet görüyorum. İki katı.
A ella le gusta el
Armağan olur.
Tesadüf.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
<laughs> Hiçbir şey tesadüf değil onun için. Tesadüf.
fuego, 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 fuego. A ella le gusta el
Aslandan kurban olmaz.
Ben de iki milyonu kutlayacağım inşallah ban yemezsem. sekiz bin kişi falan kaldı. sekiz dokuz bin kişi daha gelirse iki milyon oluyorum. Bu Akan abinin fotoğrafı değil mi? İsmi lazım değil yapmış bak. Akan abiye bak ismini. İsmi lazım. Bütün TikTok seni tanıyor. Senin şapkanı artık C H P Genel Başkanı gibisin. Hala diyorsun ki ismi lazım değil. Acaba kim bunu atan? Akan abi teşekkür ederim Akan abi. Akan abi sağ ol. Aydas.
Ha, efendim.
Hayırlı olsun on yedi milyon.
Çok teşekkür ederim Onur.
Şimdi seni takip eden, seni takip eden Onur Sermik ailesine söyleyeceğim. Seni on altı dokuza düşüreceğiz, hazırsın.
Niye?
Evet boşa gitti. Kutlaman boşa gitti evet. Arkadaşlar e, Aydas'ı on altı dokuza düşürür müsünüz? Buyurun.
Onur.
on altı dokuza düşürün. <laughs>
جماعة الجولة جايز الجولة لا تقول. İnşallah bir pusu yaparız da bunun üstüne.
Eğer öyle bir şey olursa var ya.
Ya içersin çayını. جماعة احتاج الجحفلة تعرفون صح؟
Çay, çay sen, içe sen.
Guys جحفلة جحفلة.
Beyler on altı dokuza düşürün.
Kimsesiz baba beni yalnız bırakma.
Yok lan biz oraya bakmıyoruz. Oraya bakmıyoruz biz. Biz oraya bakmıyoruz. on yediden düşüremeyiz herhalde. Zor. Bilmiyorum. İnşallah nice iki yüz üç yüz milyonlara, beş yüz milyonlara.
İnşallah, teşekkür ederim.
beş yüz milyona.
Ee, ha? Valla benim hedefim şu anda yüz milyon ama bakalım.
Kaç? yüz milyon. Barcelona'ya transfer olan herhalde haftaya. Öyle bir şey mi var? Ha?
Barcelona'da oynayan herhalde yüz milyon.
Evet aynen. Aynen evet. Yo, Real Madrid'de, Barcelona'da değil.
Oldu mu lan on altı dokuz?
Barcelona'da ne işim var?
yüz milyon kişi beni takip etse evden çıkamam lan. Kafayı yerim. Lan! Yazıklar olsun sana. Allah kahretsin. Bu Allah kahretsin seni. Bu on yedi milyon kişinin Allah belasını versin lan.
Kimsesiz baba. Kimsesiz baba.
Ya kimsesiz baba on yedi milyon takipçisi var lan.
Orada Onur Sermik ailesi varsa burada da kimsesiz baba vardır.
on yedi milyon kişinin olduğu yerde kimsesiz hediye atıyor.
Hatırlatayım. Rezil ettik seni böyle Onur. Rezil ettik.
Arkadaşlar düşürün on altı dokuza. Düşürün. Sadece Türkiye Cumhuriyeti değil, dünyanın her ülkesinde, ilinde ve ilçesinde hasmım var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl iş lan? Düşürün Aydası on altı dokuza. Cristiano Ronaldo'yu takip edin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir balık daha gelse yenmiştik. Rahat hareket ediyoruz işte, rahat. Çok rahat hareket ediyoruz. Hep başımıza ne geliyorsa bu rahatlıktan geliyor.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hey yo, this that hit to make it jump around.
Merhabalar Lucy, nasılsın?
Merhaba efendim.
Geçen gün bir yanlış anlaşılma oldu. Ee, yanlış anlaşılma oldu. Çok özür dilerim. Konuşamadım seni görünce. Yanlış anlaşılma oldu.
Evet ya eşiniz eşiniz kovdu beni.
<clears throat> Benim e, eşim benzerim yok, görüyorsunuz. Pardon, gözlüğü yanlış taktım. Özür dilerim, arkadaşlarım uyardı. Bir yanlış anlaşılma oldu, kusura bakmayın. Nasılsınız Lucy Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Onur Bey?
İyiyim, sağ olun. Lucy diye bir film vardı. Oradaki karıya da benziyorsun biraz. Ondan mı ismi Lucy?
Benziyor muyum?
Biraz andırıyorsun.
Yok ya, ondan değil.
Neyden?
Yani ben TikTok'ta yayın açacaktım. Sonra bir arkadaşıma sordum ismim ne olsun diye. O da dedi ki sen Dallas'taki Lucy'ye çok benziyorsun.
Kime?
Lucy, Dallas'taki Lucy biliyor musun?
Evet. Biliyor, biliyor ben, evet.
Ona benziyormuşum ondan.
Bu arkadaşın kaç yaşında? elli yaşında mı? Dallas'taki Lucy'yi hatırlıyor.
<laughs> Aynen.
elli yaşında herhalde. Dallas mı kaldı?
Aynen aynen. Çok, çok eski bir film.
Dallas biteli olmuş yirmi beş sene. Mezara girdi oynayanların hepsi.
E ne yapayım onu benziyormuşum.
Bağırma. Ne bağırıyorsun lan? Siz nerelisiniz Lucy Hanım?
Bağırırım hayır.
Nerelisiniz?
Erzurumluyum.
<laughs> Hayır. <laughs> Tamam. Gerçekten Erzurumlu musun?
Evet.
Ama şiven var Rus gibi.
Yok, Rus değilim. Ee, yurt dışında doğdum büyüdüm.
Rus gibi konuşuyorsun ama Erzurum gibi konuşmuyorsun sen.
Yurt dışında doğdum büyüdüm o yüzden.
Yurt dışında nerede?
Hollanda.
O en sevdiğim. Orada biliyorsun delikçi nane dolu. Erkek erkeğe giriyorlar orada. Saracığım sağ ol, teşekkür ederim. Sara sağ ol. Kalp at Sara, biraz daha kalp at. Hollanda neresi? Amsterdam mı?
Yok, Den Haag.
Den Haag mı? He, Den Haag. Çok dandik bir takım lan o. Akan abi!
Neden ya?
Akan abi!
on bin mi? Ay
Oğlum kırk level kraker mi olur ya? kırk level girdi kraker ismi, gördünüz mü?
Give it to me, I'm worth it.
Ülkeni mi satın aldın anasını satayım? Bak herkes bana pusu atıyor. Yapacağınız işi... Lan!
Give it to me, I'm
Emre Abazası Hollanda'da mısın lan?
worth it.
Allah belanı versin.
Give it to me, I'm worth it.
Hakan abi!
Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
Yılmaz! Al! Al sana Hollanda lan! Yılmaz! Yılmaz! Hadi! Yılmaz! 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 Ulan karı ellinci sıradaydı benden önce, elli! Arkadaşlar iki katı, iki katı! Yılmaz yaz kalp koy. Emre Allah seni kahretsin Emre. Hollanda'da inşallah erkek arkadaşın olur. İnşallah. İnşallah. What is das? What is das? Ich bin Deutsch. Ich bin Scheiße. Scheiße. Scheiße lan. Yılmaz. Beyler tıklayın. Onur Sermik ailesi. Allah kitabı olan tıklar. Allah kitabı olan tıklar. Gıdıkla beni. Yılmaz yazın kalp koyun. Ucu dokundu. Lucy. Ne oluyor lan sana? What are you talking about you?
ben de Yılmaz. Hayırdır, ben de Yılmaz'a laf atarım.
Sana hayırdır lan? Sana hayırdır?
Emre'ye laf atma.
Ne yaptığını sanıyorsun lan? Çakma sarışın.
<laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun? Fitre.
Söz ver. Yeneceğiz seni.
Ne yeneceğiz beni?
Emre'cim yenelim.
Daha yeneceğiz diyor musun?
Onur'u <laughs> Onur'u yenelim.
Nasılsın? Ha, bekle görürsün bekle.
<laughs>
Hadi lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Yılmaz abi. Yılmaz yaz kalp koy. Hadi. Yılmaz abi teşekkür ederim. elli saniye, elli saniye. Karıya bak, bizi gördüğü sıralamaya girdi. Bir tane de eldiven alıyor. Mınıtanno. Mınıtanno. Allah kahretsin. Eldiven varsa atın, eldiven varsa atın, eldiven varsa atın.
Montumun cebinde yok kuruş.
Işık abi burada mısın? Işık abi. Işık abi. Polis.
Kanguru sanki. Full depo taarruzum. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Aha eldiven geldi. Şimdi eldivene basıp beş katı. Şimdi eldivene basıp. Eldivene basıp ne atarsanız beş katı. Anasını ağlatacağız şimdi, anasını.
Ve o giriş yaptı. O giriş yaptı. O giriş yaptı. Emre Hollanda'da. Hollanda'da Emre. Hollanda'da Emre ilk evliliğini yapıyor. Işık Eren!
Biz böyle görmedik, haramı bilmedik, eğilmedik, bilmedik.
İşte! İşte! İşte!
Bir de olmaz, terk edip gitmeli, yalnız yenilmemeli.
İşte! İşte! İşte!
Biz böyle görmedik, haramı bilmedik, eğilmedik, üzülmedik. Bu şehirde olmaz, dağlara gitmeli, yalnız kurt yenilmemeli. Biz böyle görmedik, haramı bilmedik.
Işık Eren! Işık Eren! Yılmaz! Eldiven de aldınız abi. Tukul! Gıdıkla beni! Işık Eren! Işık Eren'i takip alın arkadaşlar. Yılmaz abiyle Işık Eren'i takip alın. Işık Eren'i takip alın. Bir dakika lan! Bir dakika lan! Hemen istek atıyorsun. Bir dakika dur.
Lan bize biz insan değil miyiz?
Ne yapacaksın? Yeneceksin mi?
Yeneceğim seni tabii. Ne sandın?
Ha yenersin.
Hayırdır?
Yenersin. Ne oldu lan? Şuraya bak şuraya. Şuraya bak. dört yüz elli iki dokuz yüz on altıya osuruk.
Sus be. Eldiven de attınız ki.
Dört. Sen neyle attın? Dal yaprak sen neyle attın?
Eldiven.
Sen neyle attın?
<laughs> Eldiven.
Eldiven mi attın?
Bizim eldiven tutmadı ki.
dört yüz elli ikiye osuruk.
Sus be.
Osuruk Lucy.
Tırrık.
Heh. Lan!
<laughs>
Yılmaz abi çok teşekkür ederim. Yılmaz abi. Işık Eren. Ucu dokundu Tukul. Işık abi. Işık Eren'i takip alın arkadaşlar. yirmi bin Işık Eren'i takip alın arkadaşlar. yirmi bin. Ne lan bu? Bir Aydas basar on yedi milyon. Bir öbürü gelir bilmem kaç milyon. Ne güzel TikTok be. Yılmaz abi çok teşekkür ederim. Işık abi. Takip alın Işık abi de Yılmaz abi de arkadaşlar. Yayını paylaşırsınız bir şey olursa. Damarım tıkandı ya. Çok teşekkür ederim abi.
Hey yo, this that hit to make you jump
Hayır donmuyorum. Ne donmaz oğlum?
around. This that hit to make the speaker pound. D J catch you where the D J crown. Hear that horn blow in the
From Germany way down to Cape Town.
Bir saniye, bir saniye.
Ne bir saniye? Kimseyi alma. Ne oluyor? Ne oldu lan buna?
Alo. Alo.
Alo.
La bunun sesi gene gelmiyor. Viktor, bu niye sesi gelmiyor?
Alo.
La dur bunu takayım, dur dur. Manyakım ben la.
Ya bu özürlü abi. Bu özürlü ya. Vallahi bu adam özürlüdür abi.
Bu ezeli. La sen neredesin abi?
Bu adam hastadır abi. Bu özürlüdür abi. Bu hastadır abi.
Sayfam, sayfam dün kapandı. Bugün gene açtım.
Bir P K teklif ediyorum sana, gel. Tek P K.
Sen, hayır.
Neden?
İki P K.
Tek tek. Abi gücüne güven.
İki.
Tek. Zamanım yok o kadar.
Lan süper. Sen dün de dedin ben geleyim. Gelmedin dün.
Serbestlik yapma. Düzgün konuş. Önünü kapat. Sapık. Sapkın. Fakir. Tek P K Emine. Nasılsın, iyi misin?
Sen dün de gelmedin. Niye gelmedin dün?
Nereye çağırdın beni dün?
Sen demedin ben P K hemen geleyim dedi bu kızdan sonra.
Ya vallahi bir şey oluyor, unutuyorum. Kusura bakma. Bak seni gördüm, attım hemen. Her ne kadar aşağılık, iğrenç bir insan da olsan seni görünce dayanamıyorum. Ne yazık ki.
Yemin ederim bak bana bir de öyle söyleme, sana fotoğraf atarım.
Oğlum bunlara ne oluyor bugün? Hem bu hem bu. Bu aşağılıklara ne oluyor bugün?
Bu Brando, bu Brando demin bana da bir tane attı, iki tane de hoca yaptı.
<laughs> Bu Brandon, sen hasta mısın oğlum?
Abi ben de isteyeyim, ben de isteyeyim.
Sen hazırlı mısın Brandon? Bu ne bu aşağılık iki tane adam?
Ben de isterim.
Bak kahretsin ya. Hediye mi istiyorsun Brandon'dan?
Evet, yazdım.
Peki tamam gelsin de. Al.
Dur bakayım, acil gel dayı.
Tamam gelsin de alsın. Tamam çağır, acil çağır. Şu karşı tarafa hediye atan.
Acil gel, acil, acil, acil.
Ee, Emine, Emine. Sana hediye atan bir numarayı hemen engeller misin hemen? Sarı peruklu Onur Sermik fotoğrafı var. Hemen engeller misin?
Arkadaşlar niye engellemişsin arkadaşlar?
Onu hemen engelle.
Tamam.
Allah'ın belasını versin şerefsiz. Yazıklar olsun. Dün neden hesabın kapatıldı? Bir şey mi yaptın?
Ya senden sonra sabaha doğru bir kızı yayına aldım abi. Az kala çıkarıyordum. <laughs> Kendimden geçtim abi. Abi bazen beni benden ediyorlar ya.
<laughs> Neyi çıkarıyordun? <laughs> Ya sen nasıl bir sapıksın ya? Bak senin varlığın benim bu dünyada benden daha büyük bir sapık olduğunu gösteriyor, biliyorsun değil mi? Allah'a şükürler olsun.
İşte sen de böyle mutlu oluyorsun ha kurbanı.
İyi ki varsın Emine. Dünya benden daha büyük.
Şimdi ben bunu yapmasam, ben bunu yapmasam en aşağılık adam sen olacaksın. Bari ben yapayım, senin önüne geçeyim.
Evet, iyi ki sen varsın. Serbest hoca var ki ben rahatım yani. Allah'a şükürler olsun. Evet. Arkadaşlar tek B K buyurun. Tek B K. Hiçbir şey söylemedim. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey söylemedim. Ya böyle bir şey yok yani, böyle bir şey. Evet, üç katı başlıyor hazırsanız. Hazırsanız üç katı başlıyor. Herkes hazır mı? Tek B K. Allah sana Brandon mudur, Grandon mudur gelmezse sorun yok. Üç katı!
Tukul! Tukul!
Üryan geldim yine, üryan giderim.
<laughs>
Ölmemeye de armağanım var.
Abi tatlı tatlı gidelim. O atarsa atalım. Rahat olun. O atarsa atalım.
Azrail.
Aha Brander Kenan buraya geldi şimdi. Bu Brander Kenan ama o Brandon'du. Abi bu cezaevi arkadaşları ismini biraz değiştirin. Ne olursunuz. Brander Kenan ne ya? Cezaevinden katılıyormuş gibi. Bu nasıl bir isim abi? Bu nasıl yargıç ismi ya? Brandon, dur bir sorayım. Emine!
Ha.
Oy Taner! Oy Taner! Sana hediye atan kişinin adı Brandon mı? Brandon Kenan mı?
Brandon, Brandon, sadece Brandon, sade. Bu, bu Brandon Kenan onun yan sanayi.
Sadece Brandon mı adı?
Onu ondan kopyalamış.
On çalmış onda ne yapıyor?
Ha.
Brandon ne demek Brandon?
Ben de bilmiyorum abi.
Ya.
Brandon çadır çadır abi, çadır, çadır Brandon.
Çadır. Dün az kalsın üreme organını sana gösterecek olan kadının adı nedir?
Eda.
Soyadını da söyle de. Luta sar Luta.
Eda Mersinli Eda abi. Mersinli Eda söyle herkes tanır abi. Zaten Mersin.
Mersinli Eda.
Ha.
Mersinli Eda. Ay ne yaptı bu kadar da seni o noktaya getirdi merak ettim.
Abi kadın yayına alınca çıldırıyorum. Bir o çıldırıyor bir ben.
Allah Allah.
Kur'an-ı Kerim sanki kıçında ateş var.
Hay ne yapıyor ki yayında? Dans mı ediyor?
Abi neler yapmıyor.
Hay
Abi.
aldık görüyor musunuz? İhlal aldık arkadaşlar. Kapatıp açıyorum hemen geri gelin. Allah'ınızın aşkına on dört bin kişiyiz hemen geri gelin ne olur. Hemen geri gelin.